Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalıma. Hadi bakalım, Balık burcu için fal yorumu yapacağım canlarım. Hadi sevgili balıklar, alalım niyetlerimizi bakalım fincanımız bizim için bugün neler söyleyecek. Hadi bakalım. Evet. Evet, şimdi biraz sıkıntın yok diyemeyeceğim. Evet, biraz sıkıntın var ama hemen böyle önemli bir telefon alıyorsun. Bugün yani belki de almışsın bile. Hemen önemli bir telefon alıyorsun. O telefonun ardından şöyle bir ay gibi bir zaman sonra bir uzun yola gideceksin. Etrafın ama temiz aydınlık. Evet, biraz sıkıntın var ama geçecek, merak etme. Şimdi burada bir S harfi çıkmış. S harfli birisiyle alakalı ya da S harfli birisiyle bir yola gidecek olabilirsin. Bak, yolun tertemiz. O gittiğin yerde birkaç kişi buluşacaksınız. Şimdi bak, e, bu ara hani şimdi böyle biraz kendi iç dünyana çekilip kendini dinlemen gereken bir zamanda olabilirsin. Şimdi mesela e, yani hayatında böyle karşılaşacağın bir takım olaylar olabilir. Yani böyle hani ne bileyim böyle işte eşle, dostla ya da böyle akrabalarla alakalı olaylar olabilir. Ama sen böyle biraz daha böyle ev modunda olabilirsin. Hani belki seni dışarı çağırabilirler, işte eş, dost, kuzenler, arkadaşlar belki seni dışarı çağırabilirler, işte gel şurada oturacağız falan gibi, ama sen o kadar çok ev modundasın ki çıkmak bile istemiyorsun yani. Sonrasındaysa şimdi böyle pazartesi, salı ve sonrasında, evet, hayatında bazı gelişmeler olmaya başlamış. Evet. Şimdi böyle özellikle de pazartesi, salıyı söylüyorum. Çünkü hafta başı, haftanın ilk iki günü olduğu için. Evet. Şimdi böyle iş konularında bazı gelişmeler olmaya başlamış hayatında. Mesela para kazanmak adına yeni girişimlerde bulunmak gibi bir, e, bir şeyler yapmış olabilirsin. Şimdi uzun vadeli projelerin var gibi görünüyor ve bu projelerinde etrafındaki kimseler tarafından gerçekten çok destekleneceksin. Hani böyle destekler, yardımlar görebilirsin. Evet, ce- çok cesaretli olacaksın ve gerçekten çok güzel yeni başlangıçlar yapacağın bir zamandasın bu iş konuları ile ilgili. Şimdi almak istediğin bir şey varsa bunu alacaksın. Belki telefonunu yenilemek istiyorsun ya da evine bir takım eşyalar almak istiyorsun. Bunlarla alakalı almak istediğin bir şeyler varsa evet, bunları alacaksın. Şimdi aslında çok güzel bir sürece giriyorsun sen. Evet, çok güzel bir sürece giriyorsun. Bu süreçte çok olumlu olacak her şey senin için. Şimdi şu anda birazcık halsizlik, hissizlik, yorgunluk gibi Bir takım hisler hissediyor olabilirsin. Ama bunların hepsi geçici ve zaten geçmeye başlıyor da. Sakin ol. Hayatında şöyle bir döneme giriyorsun. Aşk, kutlamalar, nişanlar, düğünler, arkadaşlıkta canlanmalar. İşte mesela güzelliğinle gerçekten bu aralar böyle kendini çok parlatabilirsin ve güzelliğinle, e, bol bol güzelliğinle iltifatlar alabilirsin. İşte çok güzelleştin sen falan gibi. Evet, kendini göstereceğin ve kendini çok güzel ifade etmeye başlayacağın bir dönemdesin. Şimdi bu dönemde hayatına yeni biri girebilir. Aşık olabilirsin. Gerçekten e, aşkı bulabilirsin eğer hayatında kimse yoksa. Ama eğer bir ilişkin varsa yani böyle yeniden aşkınız, birbirinize olan aşkınız da canla, canlanabilir. Hani bir dönem biraz monotonlaştı ama şimdi böyle yeniden canlanabilir aşkınız. Şimdi bazı dostluklarını evet bitirebilirsin. Neden? Çünkü kıskanıldığını hissedeceksin. Kıskanıldığını hissedeceksin. Arkandan dedikodular yaptıklarına şahit olacaksın. Sosyal çevrende öncesi ve sonrası diyebileceğim. Bak mesela burada iki, dört, beş kişi bir yüzleşme yaşıyorsunuz. Sosyal çevrende öncesi ve sonrası diyebileceğim bir döneme giriyorsun. Sıkıntılı zamanlarında, mutlu zamanlarında yanında olmayanları artık hayatından çıkartacaksın. Şimdi sıkıntılı zamanlarını kendi atlatmış bir insanın değil mi? Başkalarına ihtiyacı olmaz. İşte sen de böyle bir durumdasın. Hayatından çıkartacaksın. Evet, çok şanslı bir dönemdesin. Bu dönemde kutlamaların olacak, kutlamaların içinde olacaksın. Sevdiklerinle iç içe olacaksın. <clears throat> Şimdi sürekli bir şeyler alma bir dürtüsü olabilir üzerinde. Yani bunu da alayım, şunu da alayım, evimde bu da eksik, şu da eksik falan gibi. Ama dikkat et, sosyal medyadan çok alışveriş yapıyorsan dikkat et, dolandırılabilirsin. Evet, yarım kalan işlerin varsa, şimdi bu dolunay neydi bize? Tamamlanma. Yarım kalan işlerimizi tamamlama fırsatı veriyor. Evet, yarım kalan işlerin varsa bunların hepsini halledeceksin. Halledemediklerini de Ağustos'ta halledeceksin. Hayatında çok güzel kapılar açılmaya başlıyor. Evet, yanı, yeni kararlar almak isteyebilirsin. İşte ayın otuzuna kadar. Ama şöyle ki ilişkiler, ilişkiler ve sağlık senin için çok önemli olacak. Mesela bak, kemik ağrıların olabilir ya da diş ağrın olabilir. Dişlerine dikkat et. Dişlerle ilgili bir durum olabilir. <clears throat> Evet, ev, aile ve yuva konularında çok güzel haberler gelmeye başlıyor. Mesela taşınabilirsin. Bir ev satabilirsin, yeni bir ev alabilirsin. Bunun gibi durumlar olacak. Aşk hayatın, yatırımların evet çok aktif olacak, çok hareketli olacağın bir döneme giriyorsun. Yani hayatının hiçbir döneminde belki bu kadar da hareketli olmamışsın. Bak çok yaratıcısın. Böyle <clears throat> Hobi olarak yaptığın bir şeyler varsa ne bileyim böyle belki hani şu makrame falan var ya, belki onlardan örüyorsun, belki onları satacaksın, belki çanta yapıyorsun, onu satacaksın. Hobi olarak yaptığın şeylerden çok güzel paralar kazanabileceksin bilirsin ve hatta böyle var ya yeni yetenekler keşfedeceksin kendinde. Yani yeni <laughs> yeni yeni yetenekler keşfedeceksin kendinde. Bu aralar evet bir tık agresif olabilirsin. Hani bazı insanlara gerçekten çok fazla sinirleniyor olabilirsin. Şimdi mesela kardeşlerle, kuzenlerle biraz gerilimler olabilir aranızda. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde bir miras olayıyla ilgili bir takım sözleşmeler, anlaşmalar yapmak e, yapılacak gibi görünüyor ama okumadan, çok iyi okumadan e, imza atmazsan senin için daha iyi olabilir. Evet, önümüzdeki günlerde sözleşmeler, anlaşmalar, bir miras olayı var. O miras olayından sana gelecek olan paralar var. Hadi bakalım, güzel bir döneme giriyorsun. Paralar geliyor. Ama <laughs> yıldırım hızında da geri gitmesin. Bak harcamaların da çok artmış, dikkat et. Hanen için, hane için bak gördün mü? Tertemiz temizleniyor, aydınlanıyor. Bir kere buradan sürpriz bir yol çıkıyor. O sürpriz yol bak görüyor musun? Kocaman bir kuş çıkmış ve çok olumlu gelişmeler diyor. Ve burada büyük bir kısmet var. Sana gelecek olan bir kısmet. Hanenin içi temiz. Dışarıda ufak tefek kalabalık. Yani çok kalabalık ortamlarda değilsin bu ara ama önümüzdeki günlerde olacaksın. Bu ara biraz daha sakinlik seçiyorsun hayatında. Onun dışında temiz aydınlanmaların var. İki tane müjdeli haberin geliyor. Hanene doğru yönelmiş üç kişi var. Şimdi bu miras konularıyla alakalı konuşmak için hanene yönelmiş gelen üç kişi var. Onlara dikkat et. Biraz sinsi olabilir. Etrafında biraz böyle sinsi akrabaların da var. Onlara dikkat et. Hani böyle sinekten yağ çıkartır bu derler ya. O tip insanlar da var hayatında. İşte onlara dikkat etmen gereken bir süreçtesin. Onun dışında zaten her şey güzelleşmeye başlıyor hayatına. Bak hem maddi hem manevi, ma- maddi konularda da güzelleşmeler olmaya başlıyor. İnşallah birkaç sene içerisinde tam böyle olmak istediğin yerde olacaksın. Bak hislerin çok güçlü, hislerine çok odaklan. Ee, ne hissediyorsan onu yaşıyorsun. Rüyaların bir kere öyle. Hadi bakalım. Bu kendiliğinden düştü. Bunu da koyalım. Evet, ne diyor? Evet, sen böyle ya hep ya hiç diyeceğim bir döneme giriyorsun hayatında. Biraz ev içinde huzursuzlukların var. Bak biraz kafa karışıklıkların olabilir. Şimdi bu ya hep ya hiç olayı vardı ya. Belki de bu senin miras konusuyla ilgili olabilir. O, ondan dolayı biraz böyle kafanda bir takım şüpheler olabilir. Bu da seni biraz huzursuz yapıyor olabilir. Ama böyle eğer hayatında biri varsa ve bir takım problemler varsa aranızda artık bu problemler geçiyor gidiyor, dengeye geliyorsunuz. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet, bir kaos döneminden çıktın ama şu an çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bak gördün mü? İlahi sistem tarafından gerçekten korunup kollanıyorsun. Çok kuşkucu ve çok şüphelisin etrafındaki insanlarla alakalı.
Evet, biraz zorlanacağım bir dönemde olabilirsin. Ama sonrasında kendini gerçekten, hani zorlanacağın dönem miras konusu olabilir ama kendini güvende hissedeceksin geliyor. Büyüme ve <clears throat> kendini büyüteceğin bir döneme girmişsin. Evet, şöyle bir düzen tertip arayışı var ama bak şansın, talihin gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. Evet, bir, birilerinin bu süreçte, bu miras konusuyla ilgili süreçte şimdi birileri böyle insanları yönlendirmek, yönetmek falan isteyebilirler ama işte sen burada hop dur diyeceksin. Evet, planlı hareket et diyor sana. Yakında çok güzel, istediğin gibi konfor ve rahata kavuşacaksın. Evet, bu miras konusu ya da para konuları ile ilgili çözüm yolları geliyor hayatına. Evet, destek ve yardımlar göreceksin. Sosyal çevre etkisi diyor. Sosyal çevrenle alakalı güzel gelişmeler, iş, para, kariyer konularında çok olumlu şeyler olmaya başlıyor. Bak, en güzeli çıkınca hemen bitiriveriyorum. Çünkü arkasından kötü bir şey gelsin istemiyorum. Evet canlar, bugünlük de bu kadar olsun. Haftaya görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.